Merhaba sevgili hastam. Bugün size migren tedavisi amacıyla bir botoks uygulaması gerçekleştirdik. Migren tedavisi amacıyla uyguladığımız botoks işlemlerinde ünite olarak diğer birçok kozmetik uygulamaya göre daha yüksek üniteler kullanıyoruz. Çünkü daha büyük kas gruplarını tedavi ediyoruz bu şekilde. Bu işlem sonrasında yüz bölgenize de uygulama yaptığımız için özellikle ilk birkaç gün yüzüstü uyumamanızı, işlem yapılan bölgelere masaj yapmamanızı istiyoruz. İlk 24 saat banyo yapmamalısınız. İşlem sonrası özellikle trapezius kasının olduğu bölgelerde ağrı, ağırlık hissi hissedebilirsiniz. Bu tamamıyla normal. Yine migren botoksu olmasına rağmen botoks uygulaması sonrasında ilk birkaç gün baş ağrısı gibi bir yan etki görülebilir. Bu durumda da normalde kullandığınız ağrı kesicileri ya da parasetamol içeren herhangi bir ağrı kesiciyi almanızda hiçbir sakınca yoktur. Alkol tüketimi de işlem yapılan bölgelerde kanama ihtimalini arttırabileceğinden hem de botoksun etkisini azaltabileceğinden ilk birkaç gün tüketilmemelidir. Çok sıcak banyolar, hamam, sauna gibi ortamlardan da ilk birkaç gün kaçınmanız gerekiyor. Bunun haricinde günlük yaşamınıza devam etmenizde herhangi bir sakınca yoktur. Görüşmek üzere.